Evet, buzulların oluşturduğu şekiller için bize ilk önce buzul lazım. Doğru mantık. Sıcaklığın yıl boyunca 0 derecenin altında olduğu kutuplar ve yüksek dağların zirvelerinde yağan karlar erimeyerek sürekli birikir. Erimeyen bu karlara kalıcı kar veya toktan kar denir. Kalıcı karların başladığı sınıra ise kalıcı kar sınırı denir. Bu kalıcı kar sınırı çoğu şeyi etkileyen bir faktördür ki kalıcı kar sınırını bulabilmek için ekvatordan kutuplara ya da kutuplardan ekvatora, dağların baktığı yamaca yani bakı dediğimiz olaya göre bunu ayarlayabiliyoruz. Yani bilebiliyoruz. Yani sınır olarak baktığımızda bunları bulabiliyoruz. Şöyle <coughs> kalıcı kar sınırını etkileyen olaylar neler? Bir kere kalıcı kar sınırını etkileyen olaylardan ilki enlem. Biraz önce bahsettiğim olay. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe kalıcı kar sınırı aşağı iner. Bu doğru bir mantık. Yani şu şekilde çizecek olursak şöyle bir dağ çizelim kendimize. Şöyle. Bu dağın kar yağma sınırı şurası. Şöyle bir kar yağmış. Burası kar. Tamam mı? Beyaz şu aşağıya şöyle biraz şey yapayım. Şöyle. Burası kar. Şimdi buranın metre olarak şu taraf 1500 metre olarak söyleyelim. Farz-ı misal. Şuranın ise 2500 metre olduğunu söyleyelim. İkinci bir dağ çiziyorum. İkinci bir dağ. İkinci bir dağ çizdim. Burada ise kalıcı kar sınırı şurada. Dağın geri kalanı burada. Yani burası ne kadar? 100 metre olsun. Şimdi enlem olarak baktığımda kar düşmesinin yani kar yağışının ve kalıcı karın en çok olduğu dağ hangisi? Bu mu? Bu mu? Sağdaki. Demek ki bu ekvatora daha yakın demek. Daha uzak demek. Kutuplara daha yakın demek ki 100 metreye kadar kar inmiş aşağıya. Anladık mı? Burada ise 1500-2500 metre arasında kalıcı karı gördüğümüze göre bu dağ ekvatora daha yakın demek. Çünkü ekvatora yaklaştıkça sıcaklıklar artar. Sıcaklıklar arttığı için de kar yağışının yağacağı yükseklik miktarı yükselir. Kutuplara gittiğinizde ise hava soğuyacağı için bu yağış miktarı deniz seviyesine kadar inecektir ve kalıcı kar sınırı da aşağı inmiş olacaktır. Tabii ki kalıcı kar sınırı aynı zamanda unutmayalım yerleşimi de etkiler. Yani şu dağda 1500 metreye kadar yerleşebiliyorken şurada 100 metreden yukarı yerleşemezsiniz demektir. Anladık mantığını? İkincisi bakı.
Bu da dağın ya da bölgenin yamaçlarının nereye baktığını gösterir. Bakı. Şimdi şu yamaca bakıyorum. Bu yamacın bir tarafında kar sınırı 2500. Bir tarafında kar sınırı ise 1500. Hangi yamacı daha soğuktur sizce? Tabii ki bu taraftaki yamacı daha soğuk. Demek ki bu yamaç ekvatora bakmıyor. Bu yamaç ekvatora bakıyor. Ekvatora bakan yamaç daha sıcak olduğu için kar yağma sınırı da üstlere çıkmış. Çünkü buralar sıcak. Buralar sıcak yerler. Bu taraf ekvatora bakmadığı için daha düşük seviyelere kar yağmış ve sıcak yerler daralmış. Bu tabii ki yarım küreden yarım küreye ne yapar? Değişir. Örnek veriyorum. Eğer ki şöyle bir dünya çizeyim size. Bir tane de ekvator çizeyim. Hoppa. Eğer bir dağ kuzey yarım kürede ise, şöyle üçgen olarak gösteriyorum ondan. Ekvatora bakan tarafı daha sıcak olur. Yani kuzey yarım küredeki bir dağın güney yamacı sıcak olur. Eğer bir dağ güney yarım kürede ise otomatikman kuzeye bakan tarafı daha sıcak olacaktır. Yani burada asıl mevzu nedir? Ekvatorun kendisidir. <clears throat> Ekvatora bakan yamaç daha sıcak olacağı için kar sınırı da sıcaklığa bağlı olarak yükseklere çıkacaktır. Anlaştık mı burayı? Tamam. Nemin az olduğu iç kesimler, nem de önemli. Nemin az olduğu iç kesimler, yani karasal iklimin olduğu yerde kar sınırı daha da yüksekten başlar. Şimdi burada şöyle bir mantık düşünebilirsiniz. Hocam iç kesimlerde karasal iklim var, daha çok kar yağışı olmaz mı? Kar yağışı demiyor bakın. Kar sınırı diyor. Şimdi nemle ne alakası var? Nemin olduğu yerde direkt olarak kar sıkışır ve kalıcı olarak kalmaya başlar. Nem yoksa kısa sürede erir. Dolayısıyla nem burada önemli bir faktör. Tekrar söylüyorum. Nemin az olduğu yerlerde kalıcı kar sınırı daha yüksekten başlar. Alt taraflara bu kar yağmıyor anlamına gelmez. Kar gene yağar. Alt kesimlere de yağar ama tamamıyla yağmıyor demek olmaz. Sadece karın yerde kalma süresi, kalıcılık süresi burada ne yapacaktır? Değişecektir. Başka bir problem var mı? Sanıyorum yok. Şurada örnek olarak göstermiş bakın. Şurada siz bahsedelim. Kalıcı kar sınırları gösterilen aşağıdaki dağlardan hangisi hem ekvatora en yakın hem de kuzey yarımkürede yer alır demiş. Tamam. Ekvatora yakınsa kar sınırı yükseklerde olacak.
Kuzey yarımkürede ise güney yamaçları bakın daha yüksekte olmuş olacak. Şimdi burada bakıyorum. Şurası en tepede kar var. Kalıcı kar. Ekvatora en yakın yer burası. Kuzey yarımkürede yer alan bir dağ olması için güney yamacındaki kar sınırının daha yüksekte olması gerekiyor. Bakın güney yamacındaki kar sınırı kuzeye göre daha yüksekte. Dolayısıyla burada doğru cevap Denizli olacak. Böyle bakalım. Aa, doğru yapmışız. Ne güzel. Buzulların şekillerine baktığımızda buzulların hem aşınım hem birikim şekilleri var. Önce bundan bahsetmek gerekir. Tabii ki bunlar daha çok buzulların daha çok olduğu ya da havanın daha soğuk olduğu, kuzey kutbuna ya da güney kutbuna yakın yerlerde daha çok görülen yerler buralar. <clears throat> Buzulların aşınım şekillerine baktığımızda, şimdi ikiye ayırıyorsunuz buzul aşınım ve birikim şekilleri. İlk önce aşınım şekillerine bakıyoruz. Bunlardan ilki sirk. Dağların yüksek kesimlerinde buzulların yapmış olduğu ağırlığın etkisiyle oluşan çukurlardır. Şöyle çizeyim sizin için. Buzul belli bir ağırlığı var mı? Evet var. Şöyle şurası şöyle dağın üstünde bir yer. Şöyle rengimizi değiştiriyorum. Şuraya da şöyle bir buz birikmiş. Tamam mı? Bu buzun ağırlığı var mı? Var. Bu buzun ağırlığı buz kalıcı olduğu için zamanla altında bulunduğu kara parçası ne yapacak? Baskı yapacak ve burası bir süre sonra şöyle bir şekil alacak. Çukurlaşacak. Buzul burada çukurda gitmeye devam edeceği için, buzul hala burada kalmaya devam edeceği için bu çukur daha da ne yapabilir? Derinleşebilir. Ama buzul daha sonraları yükseklik olarak aşağı indiği için eriyebilir. Eridiği zaman burası ne olacaktır? Suyla dolacaktır. Ve biz göl çeşitlerinden birini daha ortadan çıkarmış oluyoruz. Bu tip göllere eğer buzul sirkin yeryüzüne yaptığı baskı oluşturduğu çukur, oradaki buzul erirse burası ne olur? Sirk gölü ya da buzul gölü olur ki biz bu göllere daha çok dağların zirvelerine yakın yerlerde rastlayabiliyoruz. Zaten burada da görüyorsunuz bir sirk gölü görülüyor arkadaşlar. Hörgüç kaya, buzulların hareketi sırasında dirençsiz kayaçlar aşınıp taşınır. Doğru. Bu kaya direnci önemli. Yani ister buzul, ister rüzgar, ister başka bir şey olsun hiç fark etmez. Buna karşılık dirençli kayaçlar aşınmaz. Bunun yerine törpülenip cilalanarak inişli çıkışlı engebeler oluşturur. Bu engebeler deve hörgücüne benzediği için hörgüç kaya ismini almıştır. Yani Çizerek söylüyorum. Şu şekilde bir engebeli arazi var. Şu şekilde bir engebeli arazi var. Aşağı doğru yapalım şöyle. Pardon. Şöyle aşağı doğru yapalım. Şöyle keskinlik yapalım. Eğer buzul aşağı doğru hareket ederse, şöyle siyah renkli. Buzul aşağı doğru şöyle hareket ederse, şuradaki keskinlikleri görüyorsunuz değil mi şunları? Buzul aşağı doğru inerken belli bir sürtünme kuvveti uygulayacağı için bu sivri yerler ne olacak? Cilalanacak ve törpülenecek. Bir sonraki çizimimde şöyle bir şekil almış olacak. Şöyle aşağı doğru biraz daha, şurası da biraz daha şöyle olmuş olacak. Bakın keskinliği azaldı, sivriliği azaldı ve törpülendi. Ve şöyle bir kavis çizdiği için de hörgüç kaya denmiş oldu. Buzul vadisi, sirklerden taşınan buzulların bir vadi içinde yerleşip hareket etmesiyle oluşan vadilerdir. Yani şu şekilde şöyle bir siyahla çizelim burayı. Şöyle bir kavisli bir yer var. Şöyle büyükçe çizelim. Şu üst tarafları, yani şuraları şu şekilde buzul kütleleriyle dolu. Bu buzul kütleleri eğimin de etkisiyle zamanla ne olacak? Aşağı doğru bir hareket edecek. Aşağı doğru hareket eden bu buzullar geçtiği yerde sürtünme kuvveti olacağı için şu bölgeyi ne yapacak? Aşağı doğru aşındıracak. Bu aşınmadan dolayı burası zamanla U profiline benzeyen bir vadi oluşturmuş olacak. Yani zamanla burası aşınmış halde şöyle bir profile dönüşecek. Buna da biz buzul vadisi diyoruz arkadaşlar. Ana buzul vadisiyle bağlantılı derinliği az olan küçük buzul vadilerine asılı vadi diyoruz. Yani buna benzeyen birden fazla küçük buzul vadileri olabilir. Buna da asılı vadi adını veriyoruz arkadaşlar. Tabii ki tekrar söylüyorum. Bu tip vadiler, daha doğrusu bu tip şekiller daha çok soğuk yerlerde, yani buzulların daha çok görüldüğü yerlerde oluyor. Şuradan bakın şekiller olarak buzlaşma öncesinde şurada bir küçük vadimiz var. Buzullar ilk önce sirke dönüştüğü için çukurlar oluşturacak ve aşağı indiğinde şu şekilde bir vadi oluşturmuş olacak. Ve bu buzullar daha sonra eridiğinde bu vadilerden de akarsu akışı sağlanmış olacak. Yani dağ kaynağı gibi dediğimiz şeyler meydana gelmiş olacak sayın arkadaşlar. Birikim şekilleri moren. Morene biz böyle kafa karışmasın diye buzul toprağı diyoruz aslında. Burada buzul taş demiş. Buzul toprağı diyoruz çünkü toprak çeşitlerinin içerisinde de moren var.
Moren dediğimiz bu tip toprak ya da topluluk buzulların aşındırdığı, böyle vadiden aşağı inerken aşındırma hareketi yapıyorlardı ya. Bu aşındırma hareketi neticesinde aşındırdıkları malzemeyi eridikleri yerde, yani eğimin de azaldı ve kendilerinin eridiği yerde bırakması durumu. Bu malzemeler tabii çeşitli boyutlarda, bu buzulun büyüklüğüne ve gücüne bağlı fiziksel olarak, onu da söyleyelim. Bunlara biz moren diyoruz. Buzul toprağı, moren dediğimiz olay bu. Bunlar vadinin kenarlarında, morenlere vadinin kenarlarında ya oluyorsa yan morenler, buzulun önünde ise ön morenler, yani aşağı doğru inerken ön tarafına birikiyorsa ön morenler, buzul vadisinin tabanında birikiyorsa dip morenler olarak karşımıza çıkacaktır. Şurada şeklini vermiş mi? Vermemiş. Biz söyleyelim. Yani şöyle bir buzul vadisi U şeklinde gene söyledik. Eğer vadinin şu şekilde kenarlarında birikiyorsa şu şekilde yan morenler, buzulun aşağı inerken ön tarafında birikiyorsa, yani bunun 3 boyutlu olduğunu düşünün. 3 boyutlu uzadığını düşünün. Ön tarafında birikiyorsa ön morenler, vadinin en alt tabanında birikiyorsa da dip morenler adını veriyoruz. Drumlin, dip morenlerin kümeler halinde birikmesi oluşan küçük tepeciklerdir. Evet. Bir vadide şöyle burada küçük çaplı morenler ne yapıyor? Birikiyor. Çünkü aşağı doğru her sene bir buzul aşındırması söz konusu. Bunlar daha sonradan birikip birikip küçük tepecikler oluşturuyorlar. Şöyle, şöyle. Bu oluşan küçük kum tepecikleri ya da çakıl tepeciklerine drumlin adını veriyoruz arkadaşlar. <clears throat> Sander düzlüğü, eriyen buzulların altından çıkan akarsular, moren yığınları içindeki ince malzemeleri taşıyıp yayarak aşağı kesimlerde geniş düzlükler oluşturur. Buna Sander düzlüğü ya da Sander ovası denir arkadaşlar. Moren yığınları neydi? Şurası drumlin. Bunu burada gene söyleyelim. Drumlinler küçük tepeciklerdi ya, böyle tabanda oluşan şöyle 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 iki tane yapalım. Küçük tepeciklerdi bunlar. Buralar drumlinler. İçindeki malzeme taşıyıp yayarak aşağıdaki kesimlere geniş düzlükler oluşturur. Şimdi burası hem birikmesi şöyle. Buzul geldi. Şurayı şöyle biriktirdi. Ne oldu burası? Bakın bir düzlük oluşturdu. Gördünüz mü?
Buradan bir buzul daha geldi. Şu kısmı şöyle biriktirdi. Bakın burası birikti. Şurasıyla şurası bir düzlük oluştu. Bu düzlüğe şöyle Sander düzlüğü adını verdik. Şu bahsettiğimiz şuradaki iki düzlük. İki tane durumlin var. Bu iki durumlinin yamaçlı arasına buzulun biriktirdiği şekiller burada daha çok birikiyor ve burada bir düzlük oluşturmuş oluyor. Tabii ki bu birikme iki durumlin arasında da olabilir. Buraya da biriktirebilir. Burası da birik zaten. Burası dümdüz bir arazi olmuş oluyor. Yıllar geçtikçe tabii ki. Bunu da söylemek gerekir. Onun dışında başka bir şeyimiz var mı? Şöyle göstermiş burada da. Şöyle yakınlaştırayım size de. Sirk buzulu bakın aşağı doğru bir baskı yapmış, çukurlaştırmış. Buzullar aşağı doğru kaydığı için bakın U şeklinde bir vadi var. Dip moren vadinin tabanında bu şekilde. Vadinin yamacının yanında dip moren, yan morenler oluşmuş, şurayı görüyorsunuz. Vadinin en alt tabakasında, yani yamacın en önünde de şöyle 3 boyutu düşün demiştim. Ön morenler oluştuğunu görebiliyoruz. Türkiye'de ise nerede görülür? Türkiye hakkında şöyle bir durum var. Türkiye'de dağ zirvelerinde 2000 metrelere kadar inerek etki alanları buzulların vardır. Bazı dağlarda 15 kilometre geçen vadi buzulu oluşmuştur. Bizde kalıcı buzul yok denecek kadar az. Yani Türkiye'de şu an dağlarda yok denecek kadar az. Ama Türkiye'nin jeolojik zamanlarına baktığımızda buzul çağına girilen dönemlerde oluşan buzul şekilleri var. Yani Türkiye'de buzul şekilleri var ama buzullar yok denecek kadar az. Bu oluşan buzul şekilleri binlerce yıl öncesinden oluşmuş demektir bu. Bahsettiğimiz olayımız bu şekilde gerçekleşiyor. Yani buzul şekilleri dediğim gibi var ama buzullar hala var mı? O tartışılır. Hatta yok denecek kadar az. Çok dağların çok çok zirvelerinde küçük miktarlarda varlar arkadaşlar. Biz bu buzul şekillerini nerede görürüz? Bursa Uludağ'da görürüz. Doğu Karadeniz dağlarında görürüz. İşte Kaçkar Dağları, Giresun Dağları, o bölgedeki dağlarda. Mercan Dağları'nda görürüz. Davraz, Isparta'da görürüz. Antalya Burdur arasında Barla Dağı'nda görürüz. Buralarda bu buzul şekillerini görebiliyoruz. Burada neler görürüm? U tipi vadi, yani buzul vadisi, sirk görür, hörgüç kayaları, sirk göllerini, moren yığınlarını, Bu tip buzul şekillerini hala görmemiz burada mümkün. Ha, oluşum hala devam ediyor mu deseniz, hayır, devam etmiyor artık. Yani çok az. Çok küçük küçük. Ama zamanında buzul çağında var olan şekiller ülkemizde hala ne yapıyor? Devam ediyor. Tabii ki buzul şekillerini görebileceğimiz en iyi yerlerden bir tanesi Türkiye'nin en yüksek dağı olan Ağrı Dağı'nın zirvesinde hala bu tip kaya şeyleri, şekilleri görmemiz mümkün. Şurada da dağları görüyorsunuz. İşte Isparta, Davraz, Burdur, Barla, işte Afyon, Sultan Dağları, gene Isparta arasında Dedegöl, Antalya'da Bey Dağları, Karaman civarı Bolkar, gene <coughs> Adana civarı Aladağlar, Kayseri Erciyes, Giresun Kaçkarlar, işte Mercan Dağı, Mescit, gene Doğu Karadeniz'de, Doğu Anadolu Yalnızçam, Volkanik Dağlar, Süphan, Tendürek, Ağrı, Güneydoğu Anadolu Dağı, Buzul Dağları, İki Yakalar, işte Balkayalar. Burada daha çok bunları görüyoruz. Bir de Bursa Uludağ'da bu şekilleri görmemiz mümkün sayın arkadaşlarım. Buraya kadar sormak istediğimiz bir soru var mı? Sormak istediğimiz, merak ettiğimiz bir şey var mı? Bir sonraki konumuz bizim dalga akıntılarının oluşturduğu şekiller olacak. Onun hakkında da gene dersimizi anlatacağız. Sorunuz varsa alayım. Yoksa herkese iyi günler diliyorum.